Çocuğu sınav hazırlık sürecinde olan ebeveynler. Evet, eğer çocuğunuz LGS, YKS gibi bir sınav hazırlık süreci içerisindeyse sizler de aslında otomatikman böyle bir sınav sürecinde olmuş oluyorsunuz. Çocuğunuzun bu sınav hazırlık süreci içerisinde çok zaman strese girdiği dönemler olacaktır. Düşüş yaşadığı dönemler olacaktır. Stabil gittiği zamanlar olacaktır. Bu tür zamanlarında sizler çocuğunuzun yanında olmak yerine sürekli düşüş içerisindesin, bir türlü puanların yükselmiyor, olumsuz bir sonuçla karşılaşacağız, böyle giderse hiçbir yeri tutturamayacaksın şeklindeki tavırlarınız onları üzecek ve daha da kötüye gitmelerine sebep olacaktır. Bunu yapmak yerine düşüş yaşadıkları durumda çocuğunuzun yanında olarak, evet şu an bulunduğun durumda düşük puanlar alıyor olabilirsin. Ancak birazcık daha gayret gösterdiğinde, biraz daha çalıştığın zaman bunları yükselteceksin. Bu şekilde konuştuğunuzda çocuğunuz motive olacaktır. Ve sınav hazırlık sürecinde ebeveynlerinin yanında olduğunu görmek onu mutlu edecektir. Bu mutlulukla da çalışma motivasyonu daha da artacaktır. Sizler çocuklarınızın sınav hazırlık sürecinde daima onları motive edici bir güç olarak yanlarında bulunmalısınız.